Merhaba değerli arkadaşlar. Armes'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Yine geldik bahçemize. Bugün de karpuz ekeceğiz. Fıstık ekeceğiz. Ve bir tane ceviz fidanı getirdim. Onu ekeceğiz. Eşim kazmaya başladı kuyusunu. Kolay gelsin canım.
Sağ ol.
Teneke dibinden hemen oturtacağız yine. Aynı zakkumları ektiğimiz gibi ekeceğiz bunu da.
Yeter mi bu kadar?
Yeterli o kadar. Önce çuvala alalım, kirlenmesin, arabanın içine koyuyoruz ya.
Ha, çıkmış.
Ver onları ayrı yere ekeriz. Tık tık tık. Şey, çapanı sapını da vursak ya böyle.
Bak ben kaldırayım.
Suyunu dökelim.
Gübre koysak ya o gübrede. Toprak tamamlayıcı yok. Koymuyor mu? Biraz daha kazayım mı?
İyi oldu.
Ne? İyi mi?
İyi. Bu tarafa geç diyor. Su dökelim önce. Bir budam da can suyu verelim. Bu da yeni yerinde güzel güzel yaşasın. Bunun içinde bir sürü zakkum fidanı da var.
Kökte ya zaten o. Sarılacak adam akıllı değil mi?
İnşallah. Fidan mevsimi değil ama.
Olsun. Tüplü ektiğimiz için.
Kendi tüpümüzü. Evet, cevizimiz yeni yerinde. Yanına da küçük bir tane zakkum ektik. O da içinden ayrıldı. Dibinde bir sürü zakkum fidanı çıkmış. Hepsini birlikte ektik. Kışın onları ayıracağım. Sıra sıra buralarını komple dolduracağım böyle. Fıstıkların kabuklarını ayıkladık. Şimdi üstüne kül atacağım. Poşetin içine. Hepsi küllensin. Yine böyle patates ocağı gibi ocak açıyoruz. Doğal gübresinden. Fıstıkları da böyle külle karıştırdım. Şu şekilde külünden de atarak 3 tane fıstık ekeceğiz arkadaşlar. Şöyle 3 tane yeterlidir. 3 tarafına böyle ocağın ve üzerine nemli toprağı çekeceğiz. Fıstık Nisan sonu Mayıs başı ekilir. Trakya'nın doğasına uygun şartlarda fıstık tohumu bu. Böyle üçer tane küllenmiş olarak bir avuç gübresini atıyoruz. 3 tane fıstığı ekip üzerine nemli toprak. Sonuçta hemen hemen her şey aynı ekiliyor gibi. Bu şekilde devam edeceğiz. Önce gübresini atıyoruz. Böyle seri olması için. Fıstıklarımı da böyle külledim.
Arabanın kapısını açık bırakmışsın arkadaşım.
Üçer üçer atacağız ocağın içine. Bismillah. Sen fidanı aldın ya, sen bırakmışsın açık. Sen aldın fidanı gülüm. Bu şekilde ekmeye devam edeceğiz.
Fıstıklarımızı ektik, bitti. 11 sıra oldu. Burası komple fıstık. Ocaklar belli oluyor mu bilmiyorum. Şimdi karpuz ekeceğiz. 1 metreye 1 metre arayla ocak açacağız. Birebir. Fıstıkların yanından 1 metre ileri açtık. Birebir yapacağız. Şimdi karpuz nasıl ekilir? Önce yine toprağımıza gübre atıyoruz. Şu karpuz çekirdeklerini görüyor musunuz? Bunların ben short videosunu da yapmıştım. Çok ilginç çekirdekler. Şimdi bunlardan 5 tane atıyoruz. Yine küllü küllü. Ve üzerine biraz su dökeceğiz. Daha kolay çimlenmesi için. Bu şekilde. Fazla fazla atmakta zarar gelmez. Fazlasını çıkartırız sonradan içinden. Çıkmayabilir diye ben fazla fazla atıyorum. Yerli karpuz bunlar. Bu şekilde devam edeceğiz. Bunlar fıstıklar. Şu ilerideki seyrek olanlar da karpuzlar.
Yarın gelirsek şey alacağız. O şeyden alacağız.
Tamam. Bunlar da nanelerim. Onların üstüne de gübreden attım. Şimdi su dökeceğim. Bunları dün ektim. Tavuklar eşelemesin diye üstüne çalı çırpı attım biraz. Bir iki gün sonra çıkaracağım. Böyle arkadaşlar.
Soğanlarımız çok güzel oldu maşallah. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Şu iki sırayı da karpuz ektik. 14 kök karpuz ektik. 14 Ocak. Bunlar sarı karpuz. Bugün de böyle olsun arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.